Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirin. Sabahta ve başlıkta gördüğünüz bütün setlerin hepsinin bedavaya nasıl alındığını göstereceğim. Hepsi süreli değil ve kalıcı arkadaşlar. Evet, o gördüğün güzel yeşil set, o gördüğün nadir kar 98 desenini alıyorsun, hesabına koyuyorsun ve ömür boyu sende kalıyor ve bedava. Cebinden para çıkmıyor. İşte aman Allah'ım çekilişe katılmıyorsun. Bu videoyu sonuna kadar izliyorsun. Ben detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yapıyorsun, o setler senin oluyor. Kullanıyorsun, sonra lobi lobi geziyorsun. Herkes diyor ki oha ne kadar güzel bir setmiş. İşte nasıl da bu güzelmiş falanmış filanmış diye soracaklar. Ama her videoda yaptığımız gibi sizlerin bana sorduğu 5 soruya cevap verip daha sonra diğer kısma geçiyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz. Abi Midas Buy'dan kayıt olamıyorum, şu anda hizmet veremiyoruz diyor. Ne yapıyorum? Hey, hizmet veremiyoruz kanka, bekle bir iki saat sonra dene, bir gün sonra dene. Midas Buy'da bazen böyle sıkıntı olabiliyor. Yoğunluk olduğu dönemlerde özellikle oluyor. Hesap alım satılmalarında veya genellikle bu uyarı çıktığı zamanlarda UC'ye zam geliyor. O yüzden dikkatli olun efendim. Zaten sen bunu 2 saat önce atmışsın. Büyük ihtimalle sorun çözülmüş olabilir. Abi Google'dan giriş yapıyorum, birden fazla hesaba giriş yapılamaz diye hata veriyor demiş kardeşimiz Seyit diye. Bu da dünkü benim attığım video var arkadaşlar, bedavaya nasıl UC alabileceğinizle ilgili. O video kanalda var, onu mutlaka izleyin. Dün paylaştım arkadaşlar. Bildirim atmadığı için çoğunuzun haberi yok ama sınırlı sayıda ve insanların böyle güzel kullanabileceği UC taktiği var. Onu anlattım hemen. Bir önceki video bu bittikten sonra gidip onu da izleyin. Bu videodan setlerinizi alın. Diğer şeyden de videodan da UC'nizi, Royal Pass'inizi alın. Oradaki uygulama için demiş kardeşimiz bunu. Sen o mail adresiyle daha önce uygulamayı kayıt olmuş olabilirsin. Bir, iki, sen farklı bir yöntemle giriş yapmış olabilirsin. O yüzden hesabım kısmına tıklayıp bir bak, hesap açık mı değil mi diye güzel kardeşim. Daha sonra bir tane kardeşimiz Gökçe'nin kızları kalbi yoktu diye herkes depremzedeyim yazmış. Adam nereden bilsin yalan mı gerçek mi? Hem bu kadar kişiye yapabilir mi, o da var. Ona bakarsanız ben de Hatay'dayım ama bunu sadece yorumlarla kanıtlayabilir miyim? Tabii ki de hayır, çünkü bilemez. Belki yalan söylüyor, belki doğru demiş. Bu kardeşimiz de şey için demiş. Ben bir tane deprem bölgesindeki kardeşimizin hesabına buz diyarı çıkartıp fullemiştik arkadaşlar. Zaten o kardeşimizin hem yaşı büyüktü hem de biz onunla hem telefonda hem görüntü olarak konuştuk. Ben zaten hani bu ara bir tane şeyim var, projem var. Bu projeye destek olmak isteyenler varsa bana Instagram'dan mutlaka yazsınlar. Böyle 10 kişiyi 20 kişiye sponsor arıyorum. Eğer bulursam 10-20 tane deprem bölgesinde kardeşimize Royal Pass açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda abi her türlü 70k popülerlik atana RP açıyor musun demiş. Her 70k atana. 70k atandı normalde ama UC'ye zam geldi %20. O yüzden şu anda 100k. Ben her gün giriyorum, bakıyorum bu popülerlik sıralamama. Eğer burada 100k atan varsa mesela öyle Uğraş kardeşimize ben Royal Pass açmıştım arkadaşlar. Hatta şöyle kanıtını da bir göstereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar bu kardeşimize ben atmıştım, demiştim ki ona video çekeceğiz. Hani ben çünkü birçok arkadaşımız inanmıyor Royal Pass açtığımıza dair. Ben bu kardeşime UC'sini yüklemiştim. İşte UC'yi attım kanka, RP açma beraber video çekeriz demiştim. Sonra kardeşimiz görmeden açmış arkadaşlar. <laughs> Burada şeyi ben dedim oğlum dedim ya açma video çekeceğiz diye. Abi vallahi ben de kötü oldum falan filan yazmış. Abi bundan sonrasını ben görmedim bu arada. Kankam hemen yazayım. Kankam ne demek ne demek hakkımız Helal olsun. Bu kardeşimiz de bana 100.000 popülerlik atmıştı. Biz bana 100.000 popülerlik atan kardeşlerimize Royal Pass'ini açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıkıntısız bir şekilde alıyorsunuz. Ben bunların videolarını şu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Yani şu yüzden çekiyorum. Bazıları inanmıyor. Ben işte atarsam gelir mi? Ya kankam adamın ID'si belli, profili belli. Git sor bakalım almış mı almamış mı? Yani benden sadece bu değil. Benim listemdeki çoğu insanda zaten arkadaşlar bu şekilde alınmışlıkları var. Bir sonraki videomuzda abi Elite Pass Plus 900 UC mi gene cevap verirsen sevinirim demiş. Bir sonraki Royal Pass sezonunda Royal Pass'imiz 100 seviyeye artıyor. Ödül de 900 değil 1800 UC olacak. Haberiniz olsun, her şey iki katına çıkıyor, zamlanıyor arkadaşlar. Başka sorumuz yoksa ben de hemen taktiğe geçiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken Google Play veya iOS Store'a girip Panda VPN Lite'ı indireceğiz. Bakın normal Panda VPN'i indirmiyoruz. Panda VPN Lite'ı indiriyoruz arkadaşlar. Bakın Panda VPN yazdığım zaman iki tane çıkacak. Bir tanesi Panda VPN Lite en üstte çıktı. Bu Lite olanı indiriyorsunuz arkadaşlar. Normali indirmeyin. Normalde bizim geçeceğimiz bölge yani Singapur bölgesi ücretli. Burada da Singapur bölgesi ücretli ama burada para harcamadan Singapur bölgesine geçmeyi de göstereceğim. Şimdi cihazımıza kurduktan sonra bölgeyi açıyoruz. Şu anda ben Singapur'a bağlıyım. Kapattım. Şimdi bunu nasıl açacağız arkadaşlar? Şimdi bakın burada diyor ki aşağıda bölge seç diyor. Şimdi bedavalarda bölgeyi seni rastgele atıyor. Yani sen bölgeni seçemiyorsun. Rastgele seni bir yere bağlıyor. Yukarıda VIP kısmına bastığımız zaman buradaki gördüğünüz bütün bölgelere geçebiliyorsunuz. Ben buradan Singapur'u seçtim arkadaşlar. Diyor ki ücretsiz VIP ol. Şimdi burada VIP'ye geçmek için aylık bir para ödememiz gerekiyor. Ama biz tabii ki de beleşçi tayfa ne yapıyor? Biz para ödemeyi sevmiyoruz arkadaşlar. Beleşçi tayfa zaten Singapur'a neden geçiyor? Kapakta gördüğü o nadir Kar 98 deseni ve diğer güzel setleri alabilmek için geçiyor. Ne yapıyoruz? Buradan hemen videoya ücretsiz VIP olabilmek için diyor bir tane video izle diyor. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın kesmeyeceğim etmeyeceğim. Reklam isteği başarılı oldu ancak ne demiş? Bir saniye. Ancak envanter eksikliği nedeniyle reklam iade edildi. Ha tamam, güzel. Şimdi benim zaten ben demin video izlemiştim. Yani buraya yapacağım zaman video izlemiştim. Bakın free 35 diyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben zaten 35 dakikalık şu anda bedava hakka sahibim. 35 dakikanın üzerine çıkmıyor galiba. Buradan tıkladığım zaman bakayım. Ya video izlenebilir kısmı açılmadı. Çünkü ben iki video arda arda izledim. Şu anda 34 dakikaya düştü gördüğünüz gibi. Şu anda ben bir tane video izleyerek zaten 34 dakikalık 35 dakikalık bedava VPN'i aldım arkadaşlar. VPN'i açtıktan sonra ne yapıyoruz? Oyun tabii ki de arka planda kapalı oluyor. Kesinlikle oyun açıkken bu işlemi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sonra oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Direkt VPN açık bir şekilde, VPN'i kapatmıyorsunuz. Açık bir şekilde oyuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda VPN kısmını hallettik. Oyun içerisine girdik. Ben bir level bir tane boş hesabım var. İlk önce buradan bir giriş yapacağım arkadaşlar. Dünkü paylaştığım videoda bu arada taktiğimiz var. Gidip orayı izliyorsunuz. UC'lerinizi bedavaya kasıyorsunuz. Daha sonra Singapur üzerine geçip oradan da istediğiniz sandıkları açıp istediğiniz eşyaları bedavaya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Halen o etkinlik devam ediyor. Halen o uygulama üzerinden alabiliyorsunuz UC'lerinizi. Dün paylaştığım videoyu, bu videoyu izledikten sonra gidip mutlaka o videoyu da izleyin arkadaşlar. Bedavaya çözün UC'lerinizi. Buradan ayarlar kısmına bastığım zaman bölge ve bakın en üstte ülke tire bölge ayarları yazıyor. Şimdi arkadaşlar ülke ve bölge ayarlarına basıp buradan Singapur'u seçiyoruz. Şimdi dur hemen bir ekrana yazı çıkacak.
Buradan tamam dedik. Türkiye'den Singapur'a geçmek istiyor musunuz diyoruz. Evet diyoruz. Tamam dedik. Şu anda oyunumuz bir kapanacak. Tekrardan açılacak. O yüzden korkmayın arkadaşlar. Bu normal bir şey. Her seferinde hani VPN değiştirdiğim zaman bu olacak. Şimdi bunu yapıp bölgemizi değiştirdikten sonra oyuna girmeden önce mutlaka VPN'i telefonunuzdan siliyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Yani ilk önce kapatıyorsunuz, daha sonra siliyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu dediklerimi yapmazsanız hesabınız ban yiyebilir. Şimdi videolarda bazıları ileri sarıyor. Hemen ben programı göreyim, hemen özellikleri göreyim falan filan diyor. O yüzden o insanların ban yeme ihtimali var. O yüzden adım adım anlatıyorum arkadaşlar ki ban yemeyin. Bakın oyunumuz açılıyor. Şu anda VPN bende halen açık. Oyuna girmeyeceğim için ban yeme riskim yok arkadaşlar ama siz ne olur ne olmaz kapatın. Şimdi girdik. Hemen burayı kapatıyoruz. Bakalım nelerimiz var nelerimiz yokmuş. Singapur'da bizleri neler bekliyor. Enteras koleksiyoncu etkinliği devam ediyor. Sosyal medyalara bağladığımız zaman ödül alıyoruz. Bu bana bağlı. Sizlik bir şey yok arkadaşlar. UC aynı. Speed aynı. Özel hazineler kısmında arkadaşlar nelerimiz varmış? Bu şekilde özel hazinelerimiz var. Bunlar zaten bizde de var. RP altın tabak, Osiris. Alevlilerde bizde olmayıp burada olan bir etkinlik var mı? Bir ona bakıyorum. Öteki türlü gidip sandıklara bakacağız arkadaşlar. Hafta sonu savaşı diye bir şey var arkadaşlar. Mesela mavi kristal veriyor burada. Okyanus kristali güzel bir şey. Bizde yok genellikle. Treasure Island diye, hazine adası diye bir etkinlik var arkadaşlar. Bir bakalım neleri varmış. Hemen bir tıklayalım. Go diyelim bakalım. 4. ayın 25'i ile 5. ayın 6'sı arasındaymış zaten. Şimdi etkinliğe tıkladık arkadaşlar. Bakalım etkinlik bizi nereye götürüyor, neler veriyor. Bakalım Singapur sunucusunda bedavaya bir şeyler çözebileceğiz mi? Evet, hazine adasına geldik arkadaşlar. Start diyor. Check the wallet. İlk önce hediyeni kontrol et diyor. 6 tane mavi okyanus bileti şeyi alabiliyoruz, kristali. Bir tane burada malzeme sandığı, bir tane klasik kupon, 200 tane de G parası alabiliyoruz. Güzel. Şimdi buraya bir geri diyelim arkadaşlar. Buradan start'a bastığımız zaman burayı bedavaya çevirtiyor arkadaşlar bizlere. Aşağıda da ödüller var. Verdiği ödüller arasında şöyle bir tane kıyafetimiz var. Bir de o ID değiştirme kartı mı? İsim değiştirme kartı mı acaba? RP var. Galiba en sondaki isim değiştirme kartı. Tam olarak anlamadım ama bu tarafı UC ile çeviriyormuşuz anladığım kadarıyla. Start dersek ilk önce kart bulmamız gerekiyor diyor. Kartı da buraya ulaştırmamız gerekiyor diyor. Tamam, çok, çok anlamadım bu kısmı. Ama zaten bu etkinlikte çabuk olarak herhalde çabuk bir şekilde oyundan kalkacak. Çünkü az bir tarihi kalmış arkadaşlar. O yüzden şimdi burayı bir kapatalım. Arkadaşlar şimdi geldik en güzel kısmına. Ödülleri al kısmına bastığımız zaman şöyle bir parçacığa açılan bir tane sandık var. İçerisindekiler baya baya güzel. Bakın mesela bu seti alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bu sete uzaktan nasıl bakabiliriz? Bakın bu seti bedavaya şu anda Singapur sunucusuna geçerek alabilirsiniz. Okyanus parçacığı zaten toplayabiliyorsunuz. Zaten etkinlik de var, gösterdiğim gibi veriyor. Buradan da gidip bunu bedavaya alabiliyorsunuz şansınız varsa. İkinci tarafta şöyle bir setimiz var arkadaşlar. Yine bu seti ücretsiz bir şekilde Singapur sunucusuna sahip olabiliyorsunuz. Üçüncü setimizde şu şekilde arkadaşlar. İçerisindekileri ben sizlere teker teker göstereceğim. Bunları da bir parçacık, yani bir tane kristal karşılığında açabiliyorsunuz. Bu şekilde setimiz varmış. Hatta şu kafalığı bir çıkarmak istiyorum. Kafalı çıkarayım arkadaşlar ki şey olmasın. Ha. Bakın şöyle gösterdiğim zaman bu setleri de ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Ayrıca yukarıda bir tane de şöyle karides setimiz var arkadaşlar. Bu seti de aynı şekilde ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Bakalım bu aşağıdakinde neler varmış. Kar 98 desenimiz varmış. Bu arada batık Kar 98 diyor. Bayağı da güzel bir Kar 98'e benziyor. Nadir büyük ihtimalle arkadaşlar bu. Çünkü çok fazla ben oyunda görmedim. Şöyle bir tane Uzi desenimiz var. Şöyle bir tane setimiz var ama bunlara para harcamanızı tavsiye etmem. İkisine 200 tane vereceğinize şu yukarıda 200 tane sandık açsanız daha tatlı olur. Yine şöyle bir setimiz varmış ama benim size nacizane tavsiyem arkadaşlar, gelip buradaki şu sandıklara harcamamız bir tane karşılığında. Mesela ben şuradan hemen şu etkinlikler kısmından bir tane sandık alabiliyorduk. Bir ona bakmak istiyorum. Şimdi buradan bunları aldık. Bunlarla gidip bir kristal falan alabiliyor muyum? Bir onu merak ediyorum. Kristal alabiliyorsam çok güzel olacak çünkü. Şöyle burada kristal yokmuş. Demin ben bir tane kristal etkinliği görmüştüm arkadaşlar. Hatta beraber bakmıştık. Şuradaydı galiba. Haftalık giriş, PlayStation araması, teaser, hafta sonu savaşı. Arkadaşlarla 5 maç tamamla. Ya şimdi bu şeyde videoda gidip 5 maç atmak istemiyorum boş hesapla ama gidip dediğim gibi oradaki kristalle bunları ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi yani bizimkine bakın arkadaşlar. Şimdi yani ayıptır söylemesi, çok yazık günah yani. Bak biz de hemen hazineler kısmına gelelim. Ya bizde ne var? Hazineler değil, ödülleri al kısmına gelelim kristalle. Yani arkadaşlar hani şuna mı harcıyor yani, şuna mı yani, adamlar ne kadar güzel 4 tane 5 tane sandık yapmışlar. Bizim içindekilere bak ya, uçak deseni var sadece ya. Yani arkadaşlar buralarda bence harcamayın. Aranızda bedavacı arkadaşlar çok fazla var. Hani çok fazla bir şeyler çıkarmak isteyen kardeşlerimiz var ama ve gerçekten buradaki setler çok tatlı. Yani bizimkilerle kıyaslanamayacak derecede çok güzel ve bunları ücretsiz bir şekilde sahip olmak çok güzel. Arkadaşlar mesela şu seti alsanız oyunda her girdiğiniz lobide mutlaka size sorarlar. Bu seti nereden buldun, nereden aldın diye bu seti. Ya sormazlar mı? Yani bir düşünün. Ya bakın çantası mantası komple full set halinde. Güzel bir tane de beril deseni de var arkadaşlar. Şöyle hatta beril deseni de göstereyim sizlere. Yani gayet güzel, tatlı, hoş yapmışlar. Bunun elinde ne var? Bunda silah yok. Bunda set var sadece. Burada silahımız var mı? Yok. Yani şöyle bir tane Uzi desenimiz var. Yine Uzi'ye 50 tane harcamanızı hiçbir şekilde tavsiye etmem arkadaşlar. Dediğim gibi tatlı bir şekilde bu şekilde ayarlarınızı yaparak girip istediğinizi kasıp eşyalarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi VPN'i kesinlikle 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 açık bir şekilde maça girmiyorsunuz. VPN'inizi kapatıyorsunuz ve siliyorsunuz arkadaşlar Singapur bölgesine geçtikten sonra.